Kusturuyordu. Kusturuyordu, kusuyordu bu. Tabii. <laughs> O yani müthiş bir takım beraberliği, takım birliği. Hakikaten ben şahsen hep onu söylerim. Arkada oynuyorum, defansta. Tabii benim için ön taraf önemli. Ön tarafa baktığım zaman eğer ön taraf iş yapıyorsa ben de arkada rahat ederim. Ön taraf iş yapmıyorsa arkada rahat etmem. Bakıyorum ön tarafta Necdet, Ali Kemal. Bak hakikaten şu an parayla alamazsın. Bak ikisini de şu an parayla almam mümkün değil. Allah rahmet eylesin Bora. Arada Bora da takıma gidip onlara da destek veriyordu. Üçlü oynuyorduk o zaman. Üçlü oynandığı zaman da destek veriyordu.
Ziya, Ziya.
Yok. Tabii
Ziya goller attı ya, ne
Ziya, şimdi geleceğim oraya Ulvi. Acele etme.
Ne goller attı.
Sonra defansa gelecek.
<laughs> Tabii. Şimdi var tabii canım yani. Ve de bu takım hakikaten çok çok zoru başardı. Çok zoru başardı. Orta sahada hakikaten Ziya, Büyük Haluk, Haluk Serenli bizim Kasımpaşalı, Büyük Haluk, Fikret, Küçük Haluk sol bek, Kadir sakatlandı, oynadı. Rıza Dinamo. Rıza zaten başladı. Rıza başladı 30 maç. Futbolu bıraktı her sezon 30 maç. Böyle bir fizik güç yani hiç kimsede olmaz. Hakikaten. Ve de o sezona Ha?
Kornerden gol attı. Kornerden gol
attı. Dur. Ve de hakikaten ve de bak şimdi o sezonun en son maçını söyleyeceğim. <coughs> Burada noktalayacağım. Eskişehir'e gidildi. Eskişehir maçı hakikaten Beşiktaş'ın ya şampiyon olacağı maç ya belki de 38 sene Trabzon'un olamadığı gibi belki de uzun yıllar Beşiktaş'ın şampiyon olamayacağı bir sezonlar geçecekti. Hakikaten olamazsan olamıyorsun. Bak Fenerbahçe 7-8 sezon oldu olamıyor işte yani. Öyle kolay da değil. Kolay da değil. Ve de son maça gidildi. Rasim abi Kütahya Kaplıcalar'da değil mi kamp? Arley. Arley Kaplıcalarında kampa girildi. Tabii Eskişehir çok enteresan, Eskişehir'de yenilirse küme düşüyor.
Biz alırsak maçı şampiyon oluyoruz. Eskişehir yenilirse küme düşüyor. Ya böyle bir maç olabilir mi? Böyle bir tansiyon olur mu? Yani ben senelerdir de böyle bir tansiyon, böyle bir şey görmedim. 15 sene var bir de, 15 sene şampiyon olmamak var. Ve de o gün hakikaten Beşiktaş o kötü sahalarda, o zaman da Eskişehir'in sahası da çok iyi değildi. Fakat benim hafızamda o gün tabii ki çok önemli. Ziya kardeşimin <clears throat> attığı iki tane çok önemli gol geliyor. Hakikaten. Evet.
Formayı yırtmışlar, formayı.
Ben de bu konuda aslında oraya gelene kadarki yaşadığımız bazı şeyleri söyledin ama mesela bir Gazi Akınal'ı unuttun.
Yok yok, söyleyeceğiz onları.
Onları da
Söyleyeceğiz.
2 dakika müsaade isteyeceğim eğer konuşmam bittikten sonra.
Tamam, ben bitireyim.
Belki toparlarız.
Yok yok, ben bitirince zaten kim istiyorsa herkes konuşacak.
Beraber.
Şimdi tabii Ziya'nın hakikaten o iki tane golü altyapıdan gelip böyle bir başarıya imza atmak hakikaten çok zor. Kolay iş değil. Altyapı futbolcusu yani neticede. Ama tabii o da Beşiktaş'ı yüreğinde hissediyor. İki tane gol attı. Ve o gün benim bir de en önemli, en önemli Ziya'nın attığı goller kadar önemli bir şey daha oldu o gün. Bizim kaleci Adem
Eyvah eyvah.
gitti, elini direğe vurdu. Sen şimdi Rasim abinin durumunu düşünebiliyor musun? Öyle bir maçta.
Hadi ya.
Öyle bir maçta.
Ya bekliyordu zaten Rasim abi yani nasıl
Orhan, öyle bir maçta. Adem gitti, direğe vurdu. Elini kırdı.
Ama Süleyman abi.
Dışarı.
İlk yarı sonra Mehmet abi ne dedi? Kaleye top gelmeyecek. Ne yapın dedim? Kaleye top gelmeyecek değil mi?
Tabii ama Hakan şimdi öyle bir tansiyon, öyle bir ambiyans var ki Rasim abi çok böyle basit bir top gelir eline, basit bir gol de yiyebilir. Çünkü oynamayı düşünmüyor o anda. Tamam, yedek futbolcu hemen oynayabilir ama Adem oynuyor. Rasim abiye tebrik ediyorum. O şartlarda girdi. O Eskişehir stat full. Amigo Orhan orada. Girdi, gereğini yaptı. Ziya da zaten ikinci golü atınca maç karıştı.
Bravo, bravo, bravo.
Rasim abi.